Arkadaşlar en son günmüş. Giremiyoruz. Bakın bir milyon abone var ayda. bir milyar abone de var. yüz bin abone de var. bir milyon abone de var. on milyon abone de var ama her şey eksiksiz bir şekilde var. Ama oyuna giremiyoruz. Ve beyler oyunun neden inceleme altında olduğunu emin değilim ama araştırıyorum. Lütfen sabredin. İnşallah inşallah diye bir şey koy. Bir de hadi bakalım. Buraya ben de koyacağım inşallah inşallah diye. İnşallah nerede? İnşallah bulamıyorum. Neyse sonra buluruz. Ağlayacağım ben birazdan ya. En sevdiğim oyun buydu. Niye kapandı? Yazamıyor muyuz yorumlara? Biraz sonra ama yazamıyoruz. Arkadaşlar gerçekten gitti. Artık gitti ya. Artık kapandı biliyorum. Arkadaşlar en sevdiğim oyun kapandı mı kapanmadı mı? Şu an bilmiyorum ama beni desteklemeniz için sadece bir şey var. Sadece bir şey. Kanala like atıp abone olup bildirim seslerini tüm için. Çok zor değil. beş saniyelik şey. Bir de yorum yazarsınız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bye.